Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Zelenski tank talebini yineledi, uzun menzilli füzeler de gönderilmeli. Rusya'yı yok etmemiz lazım. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Rusya'ya karşı devam eden savaşta Ukrayna ordusunun modern tanklara ihtiyaç duyduğunu belirterek, topraklarımızı özgürleştirmek için uzun menzilli füzelere de ihtiyacımız var, dedi. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, paylaştığı görüntülü mesajıyla, Almanya'daki Ramstein hava üssünde gün içinde düzenlenen Ukrayna Savunma Temas Grup toplantısını değerlendirdi. Ramstein toplantısına video konferans yoluyla hitap ettiğini hatırlatan Zelenski, bu kapalı bir ortamda yürütülen tartışmalardır ve öyle de olmalıdır. Ancak genel olarak, bugünkü Ramstein toplantısının dayanıklılığımızı güçlendireceğini söyleyebiliriz, dedi. Müttefiklerin Ukrayna'ya destek konusunda kararlı olduklarını ifade eden Zelenski, evet, yine de modern tankların tedariki için mücadele etmemiz gerekecek, ancak tanklarla ilgili bir karar verilmesi gerektiğinin başka bir alternatif olmadığı her gün daha açık bir şekilde ortaya çıkıyor, ifadesini kullandı. Müttefik ülkelerinin silah yardımı sayesinde Ukrayna ordusunun imkanların gittikçe arttığını aktaran Zelenski, ülkesine yardım eden herkese teşekkür etti. Ukrayna'ya silah yardımın sürdürülmesinin büyük önem taşıdığına dikkati çeken Zelenski, topraklarımızı özgürleştirmek için uzun menzilli füzelere ihtiyacımız var, şeklinde konuştu.